Merhabalar. Herkese selam. Ben Doktor Ali Fuat Aytekin, jinekoloji ve antiaging uzmanıyım. Ee, bugün size anlatacağım konu hormonların dansı veyahut da hormonlarımız yaşla beraber ne oluyor bunu görelim. Bütün hormonlarımız yirmi beş yaşından itibaren aşağı doğru düşmeye başlıyor. Fakat üç tane hormon ise yaşlanmakla beraber yukarı doğru çıkıyor. İşte bu hormonların azalması sonucunda bizim yaşlanmamız başlıyor. Yoksa biz yaşlanıyoruz, hormonlarımız mı azalıyor? Bu paradigma tam çözülmüş değil. Ama öncelikle yirmi beş yaşından sonra hormonlarımıza ne oluyor? Biz ne gibi değişikliklere gidiyoruz? Onlardan size bahsetmek istiyorum. Şimdi müsaadenizle ayağa kalkacağım ve tabloda bunları size göstereceğim. Ee, hormonlarımıza baktığımızda görmüş olduğumuz tablo şu. Yaşla beraber bütün hormonlarımız aşağı doğru düşüyor. Yani örneğin estradiol, bizi kadın yapan hormon. Estri, estriol. Bunu da anlatacağım birazdan. Tiroid, D H E A yani böbrek üstü bezinden yakından çıkan ve iki bin yılından itibaren piyasaya sunulan bir ara hormon. İnsülin artıyor. Kortizol artıyor ve estrojenin birinci formatı olan estron artıyor. Bizi meme kanserinden sorumlu olan hormonlardan bir tanesi bu. Yani başka da yok ama yani östrojen, estron formatı bu önemli. Ve kortizol artıyor ki bu dalgınlık ve unutkanlıklarımızın açığa çıkmasının sebebi oluyor. Ve insülin artıyor ki bu da bizim kilo almamıza ve diyabete yaklaşmamıza sebep oluyor. Ama onun dışında baktığımız bütün hormonlar, örneğin estradiol, estriol, tiroid, D H E A, büyüme hormonu, melatonin uyku hormonumuz, pregnenolon hormonların annesi ve testosteron gördüğünüz gibi düşen hormonlar içerisinde ve progesteron da düşüyor. Ki bunu birazdan belirteceğim. Bizim en çok uyuşturucu demeyeyim de antidepresan madde kullanmamıza sebep olan hormonun eksilmesi. Bu bir genetik yapı mı yoksa bir yaşam şekli mi? Bunu tam olarak çözmüş değiliz. Dolayısıyla da buraya baktığımızda bizim bütün hormonlarımızın aşağı doğru düştüğünü görüyoruz. Hormonlar bizim yaşamımız için olan kesin olan araçlardır. Kesin olan maddelerdir. Ve anti-aging'in yüzde ellisi hormonlardır. Hormonları yerine koymadan, hormonları düzeltmeden hiçbir şekilde gençlik enerjimize, o eski normal olarak değerlendirdiğimiz dönemlerimize dönmemiz imkansız. Dolayısıyla da ilk baştan birinciden başlayalım. En çok bizi korkutan ve en çok artan hormon yaşlanmayla beraber ve menopozdan sonra en çok yukarı çıkan hormon ve meme kanserinden ve prostat kanserinden en çok sorumlu olan hormon.
Her zaman şunu unutmamak gerekiyor ki her şeyin bir denge içinde olması gerekiyor. Anti-aging'de veyahut da koruyucu hekimlikte, yenileyici hekimlikte denge dendiği zaman aklımızda üçgenin tepesinde diyet, bu nasıl pişirdiğiniz, nasıl yediğiniz, nasıl çiğnediğiniz, neleri seçtiğiniz, hangi yağları kullandığınız ve kaç derecede pişirdiğiniz, nasıl pişirdiğiniz çok önemli. İkinci ayak ise, öz şeyimizin, üçgenimizin ikinci ayağı ise egzersiz. Egzersiz yerini hiçbir şey tutamaz. Düzenli olarak egzersiz yapmak bizi sekiz buçuk yıl ortalama genç bırakır. Üçgenin üçüncü ayağı ise hormonal dengedir. Hormonal denge yerine gelmeden ne kadar destek alırsanız alın, eski performansınızı yerinize getirmeniz hemen hemen imkansızdır. Dolayısıyla denge çok çok önemlidir. Östrojenin ve progesteronun dengede olması çok önemlidir. Peki bunu ne zaman anlayabiliriz? Bunu anlamanın en güzel yolu doğurganlık döneminde ve bilhassa otuz beş otuz altı yaşlarından sonra adetin on dokuzuncu ile yirminci gününde sabahleyin aç karnına yapılacak olan bir estradiol, yani E iki östrojen ve progesteron, yani bizi sessizliğe, sakinliğe yöneten en büyük antidepresanımız, bizim bir sürü şikayetimizi engelleyen hormon, progesteron. Progesteron dengesine bakmak gerekiyor. Reglinin on dokuzuncu veya yirminci günü, birinci günden itibaren sayarak. Eğer gece başlamışsa bunu saymıyoruz ama gündüz başlamışsa onu birinci gün sayıyoruz. Dolayısıyla da bu dengenin bizim açımızdan önemi çok fazla. Çünkü bu dengesizlik sonucunda daha ileriki videolarımda anlatacağım üzere fibroadenomlar ve fibrokistler oluşuyor göğüslerimizde. Tabii ki iyodun eksikliği, vitamin D üçün eksikliği çok önemli ama o östrojen progesteron dengesizliği işte rahimimizde miyomların, yani urların çıkmasına, göğüslerimizde fibroadenomlar oluşmasına sebep oluyor. Şimdi östrojen olarak adlandırdığımız erkek açısından da kadın açısından da değerleri çok önemli olan bir madde. Daha sonra erkekteki östrojenin ne kadar önemli olduğunu size anlatmaya çalışacağım daha sonraki slaytlarımızda. Ama şu anda kısa olarak bizim meme kanseri oluşmasında hangi östrojen sorumlu olarak onu vurgulamaya çalışıyorum. Östrojenin kadın vücudunda da erkek vücudunda da üç tane tipi vardır. Birincisi E bir olarak adlandırılan estron adını vermiş olduğumuz hormon. İkincisi estradiol, bizi kadın yapan hormon, on yedi beta estradiol dediğimiz bioidentical veya biyoeşdeğer hormon. Bir de unutulan bir hormon vardır ki bu da estrioldür.
Estriol kanımızda yüzde seksen oranında bulunur ve meme kanseri koruyucusudur. Memenin koruyucusu ve pıhtılaşmayı engelleyen bir hormondur. En kuvvetlisi olan estradioldür. Kanımızda yüzde on oranında bulunur ve bizim sevmediğimiz ve kanımızda yine yüzde on oranında bulunan pıhtılaşmayı sağlayan ve aynı zamanda göğüsü stimüle eden hormon estrondur. Menepoz döneminde bu estron değerleri çok yukarı çıkmaktadır. Dolayısıyla estradiol, estriolün ve bunun dengesi olması çok çok önemlidir. Şimdi biraz bunların üzerinde duralım. Östrojenimizin estron formatı yaklaşık olarak menopoza doğru gitmeye başladıkça, yani otuz sekiz kırk yaşlarından sonra yavaş yavaş kanımızda artmaya başlıyor. Bunun önceden tespiti, meme kanserinin oluşmasının tespit edilmesi veyahut da önlenmesinde çok çok önem kazanıyor. Eğer bütün her türlü nokta meme kanserinde hormona yöneltiliyorsa. Ama maalesef bu konu biraz yanlış yorumlanıyor doktorlar arasında da. Çünkü meme kanserinin oluşmasında östrojen değil, daha otuz sekiz otuz dokuz neden vardır. Yani bunu daha sonraki videolarımda meme kanserinin önlenebilir bir hastalık olduğunu, meme kanseri yapan nedenleri teker teker açıklayacağım ve bunu ilerleyen dönemlerde yine YouTube'da bu kanallarımızda rahatlıkla izleyebilirsiniz. Bizi korkutan hormon estron, yani E bir. E bir erkekte de var, yani estron olarak kadında da var. Ama yaşla beraber erkekte de artıyor, kadında da artıyor. Ve meme kanserinden ve prostat kanserinden sorumlu olarak hormon östrojen cinsi olarak yorumluyoruz. Normalde laboratuvar testlerinde yirmi ile kırk arasında olması menepoz sonrası normaldir. Ama eğer bu değerler yukarı değerlere doğru çıkıyorsa bunun parçalanma ürünleri var. O kadar kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bir takım e, estron parçacıkları var. Onlar sorumlu zaten meme kanseri ve prostat kanseri olmasından. Dolayısıyla kandaki estron değerleri artarsa sonuç olarak metabolitler de artacaktır. Yani kanser oluşmasına sebep olan işte dört hidroksiestron, iki alfa hidro, iki hidroksiestron, on altı alfa hidroksiestron gibi bunların art parçaları var. Onlara pek girmeyeceğim ama bizim kanımızda peki bunu tespit edebilir miyiz? Evet, tespit edebiliriz. Rahatlıkla sabahleyin aç karnına ve e, alınacak olan bir kan testinde estron değeri önemlidir. Yalnız kan testi aldırmadan bir saat önce üç bardak su içmemizi öneriyoruz ki gece sıcaklık nedeniyle kalorifer veya klima nedeniyle kaybettiğimiz suyun yerine konması gerekiyor ki bu kan değerlerimizi normal değerler olarak göstersin. Yoksa su içmeden akşam boyunca birçok kalorifer veya klima nedeniyle kaybettiğimiz olan su kanımızı konsantre hale getirir, yoğun, yoğunlaştırır ve laboratuvar testleri yüksek çıkar. Lütfen laboratuvar testlerini yapmadan bir saat önce bu üç bardak su içmeyi unutmayın. Peki kanımızda estron değeri yüksek çıkarsa ne yaparız? Yani menopoza girdik ya da menopoza yaklaşıyoruz ama kan değerlerimizde estron değerleri yüksek.
Bunun o kadar tedavide çok anlaşılmaz, çok komplike bir tedavisi yoktur. Rahatlıkla estron değerlerimiz yükseldiyse yapacağımız bazı kendimiz açısından pratik ama çok faydalı olan tedavi yöntemleri vardır. Bunlardan bir tanesi bizim D I M veya indol üç karbinol diye adlandırdığımız sülfürlü bileşiklerdir. Bu sülfürlü bileşikler nerede bulunur? Brokoli, Brüksel lahanası, karnabahar. Eğer bunları buharda pişirmek ve çok uzun süre pişirmemek ama veyahut işte kaynatıp suyunu içmekle e, rahatlıkla onlardan elde edebileceğiniz bu D I M dediğimiz veya diindol metan diye açılan sülfürlü bileşik ki bunun aktif formatı indol üç karbinoldür. Bu gibi maddeleri rahatlıkla e, bu buharda pişirmiş olduğumuz brokoli, Brüksel lahanası, karnabahar veyahut da yemeğini de yapabiliriz veyahut da buharda veyahut da kaynatıp da suyunu da içme imkanımız var. Bunlardan alacağımız bileşiklerle ve bu kimyasal maddelerle rahatlıkla estron değerini düşürebiliriz. Yaklaşık olarak bir ay boyunca böyle bir kür uygulasanız, görmüş olduğunuz değerler normalde e, kanda yirmi ile kırk pikogram arasında bulunan bu değerin diyelim ki seksen geldi, yüz geldi, yüz yirmi geldi, üç yüz elliye kadar, hatta dört yüz on dörde kadar gördüm ben. E, ki e, bayanın kız kardeşi de meme kanseri olmuştu. Onun daha önce yakalanması ve bu bileşiklerin kullanılması artı vitamin D üç günde en az on bin ünite ve aynı zamanda bununla beraber iyot. İyot, estrogen dediğimiz kadınlık hormonlarının reseptörlerinin kontrolünde number one'dır. Yani en iyi maddedir. O yüzden de iyot çok önemli fakat maalesef Türkiye'nin yüzde doksan dokuz nokta dokuzu iyot bakımından fakir, hatta sıfıra yakın. Dolayısıyla da bu iyot konusunun e, ileride çok daha önem kazanacağını biliyoruz. Şu anda bile kazandı ama iyotsuz yaşamak imkansızdır. O yüzden iyot bizim bir sürü kanser olayımızın, bir sürü bakteriyel veya viral e, hastalıklarımızın tedavisinde rahatlıkla kullanılacak olan bir ajandır. Dediğimiz gibi eğer estron değerleri kanımızda yüksek olarak çıkacak olursa yapacağımız şey brokoli, Brüksel lahanası, karnabahar ve bunların içinde bulunan D I M veya indol üç karbinol denen sülfürlü maddeler. Bunları buharda veya kaynatarak böyle tabağımızın kenarına öyle çala kaşık halinde yemek değil, iki parça, üç parça, iki parça, üç parça karnabahar, brokoli vesaire gibi tabaklar yan taraflarına koyacak olursak yemek yerken tüketmemiz hem erkek açısından hem de kadın açısından ve prostat ve meme kanserinin önlenmesinde çok önemli. İkincisi vitamin D üçü unutmuyoruz. Fakat maalesef bir Akdeniz ülkesi olmamıza rağmen insanlarımızın yüzde doksan doksan altı civarında bulunan bir bölümünde vitamin D üç çok sık, yani çok düşüktür. Esasında vitamin D üç vitamin D'dir, bir hormondur. Çünkü o da cilt altındaki e, yağ dokusundan, yani L D L kolesterol dediğimiz kötü huylu kolesterolden yapılarak oluşur.
Ee, dolayısıyla vitamin D üç çok önemli. Çünkü vitamin D üç kortizol dediğimiz bizim strese karşı koruyan hormonumuzun öncü maddesidir. Dolayısıyla bir hormondur ve ihtiyaç olduğu zaman kortizole döner. Böylece size meme kanserinden korunmak için çok pratik, esnek ve rahatlıkla yapabileceğimiz bir tedavi şekline hormonsal olarak ulaştırmak istiyorum. Dolayısıyla östrojen reseptörünün düzenlenmesinde vitamin D üç, iyot ve dim dediğimiz sülfürlü bileşikler, yani Brüksel lahanası, karnabahar ve e, brokolinin içindeki bulunan maddenin alınması bizi rahatlıkla estron değerlerini çok düşürür. Yaklaşık olarak bir ay sonra eğer bu üç yüz bile olsa yüz, seksen, yetmişe düşebilir. Bir sonraki ayda da tamamen sıfırlayabilirsiniz. Dolayısıyla da estronu kontrol altımızda bir sürü kanser olaylarının göğüsle ilgili, prostat ile ilgili önlemeye başlarsınız. Diğer slaytımıza bir geçelim. Şimdi dediğim gibi e, şeyi estriol yüzde seksen oranında bulunuyor ki estriol unutulan bir hormondur. Gebelikte yüz elli kat artar. Meme kanserini koruyucu bir hormondur. Kadın doğumcular tarafından unutulmuş bir hormondur ama tekrar son beş on sene içinde çok önem kazandı ve bizim için çok çok faydalı olmaya başladı ve artık rahatlıkla kullanabiliyoruz. Estriol biliyorsunuz ki eczanelerde bulunur. Normal olarak bir kremi vardır yüzde birlik, yüzde ikiliği daha çok etkilidir ama yüzde birlik. Rahatlıkla vajinal kuruluklarda, vajinin atrofi olması, incelmesi, menepoz sonrasında bu e, vajen içindeki ruga dediğimiz yivlerin tekrar oluşmasında estriolün çok büyük önemi vardır. Yarılanma ömrü altmış ile doksan dakikadır. Yani estriol kremini veya ilacını kullandığınızda altmış ile doksan dakika sonra vücudumuzda kaybolmaya başlamaktadır. Ama estradiolün ömrü daha uzundur. on bir ile sekiz ile on bir saat. Dolayısıyla en kuvvetlisi olan estradioldür, bizi kadın yapan, yani on yedi beta estradiol dediğimiz biyoeşdeğer hormonumuz ve estron da bizi prostat kanseri ve meme kanserine götüren hormon. Önceden tespiti mümkün, rahatlıkla temizlenebilecek olan bir yapı. Eskiden kullanılan tedavi şekillerinde işte ağızdan ilaç kullanılması veyahut da e, ağızdan ilaç kullanılması durumunda hep bu sentetik ilaçlar kullanıldı. Çünkü bunlar kısrak idrarından elde edilen ilaçlardı. Yani at, atlardan elde edilen ilaçlardı. Dolayısıyla bunların içerisinde estron dediğimiz bu yapı çok yüksekti ve bir sürü dedikoduların çıkmasına sebep işte bu kullanılan kısrak idrarından elde edilen ilaçların getirmiş olduğu ve problemdir. Yoksa normal menepoz tedavisi eğer uygun ve optimum ilaçlar kullanılacak olursa, bioidentical ilaçlar kullanılacak olursa rahatlıkla kullanılabilir ki B S diye adlandırılan, yani içinde hem estriol hem yani kanımızdaki bulunan oranda hem estriol hem de e, estradiol bulunan hormonal kremler e, iki bin yirmi yılının Mart ayında F D A tarafından da approve olmuştur. Yani kabul edilmiştir, artık meme kanseri yapmadığı. Dolayısıyla rahatlıkla kullanabileceğimiz hormonal destek ürünleridir. Sentetik olarak kullanılan progesteron şimdiye kadar bütün dedikoduların çıkmasına da sebep olan faktörlerden bir tanesidir. Çünkü sentetik şey, progesteron, biz buna progestin adını veriyoruz ve bunlar yine eczanelerde sentetik ilaç olarak satılıyor. Fakat maalesef biz bunları kullanmıyoruz. Çünkü bizim kullanmış olduğumuz şeyde, e, progesteronda bu progestin adını verdiğimiz sentetik progesteronda ekstra bir yine molekül yapısı eklenmiştir ve dolayısıyla bu bizim vücudumuz için uygun değildir. Bugünlük e, anlatacağımız bütün konular bu kadar. Bize sadece hormonlarımızı tanımak açısından estron nedir, estradiol nedir, estriol nedir? Yani bir kadının vücudunda üç tip östrojen var. Sevmediğimiz östrojen yüzde on oranında, bizi kadın yapan hormon ve kuvvetli hormon yüzde on oranında ama bizim unuttuğumuz hormon yüzde seksen oranında bulunuyor. Dolayısıyla dışarıdan menepoz tedavisi yapıldığı zaman veya hormon verildiği zaman kullanacağınız hormonal biyoeşdeğer kremin içinde hem estradiol on yedi beta hem de estriolün kandaki oranlarda olması gerekmektedir. Bugünlük bu kadar. Teşekkürler, hoşça kalın.